Merhaba arkadaşlar. Ben Berkay. Bugün sizlerle Left dört oynuyoruz. Oyun bedavaken aldım. Fazla oynamadım. Onun için iyi de değilim. Direniş oynuyoruz şu an. Direniş benim en sevdiğim. Ve başlatıyorum. üç, iki, bir. Bu direnişte en fazla dayanan arkadaşımız Killer on bir dakika. Ondan sonra ben yedi dakika ve Unstoppable diye bir arkadaş dört dakika. Yılbaşı diye oyunu bedava yapmışlardı. Ben de alayım dedim. Bedavayken almak lazım. Ve şu an tank geliyor galiba. Tank en güçlü yaratık. Ondan sonra Hunter geliyor. Hunter ağzına sıçar. Sonra Jockey geliyor. Ondan sonra şey, hmm, neydi onun ismi? Charger geliyor. Ondan sonra Smoker, en son Boomer. Boomer'ın tek kötü yanı kusması. Yani başka bir şey yapmıyor o Boomer. Bana göre sıralama bu. Allah. Size göre sıralama farklı olabilir. Lan oğlum burada nasıl düşersin ya? Ya sen de salaksın beni. Hadi kaldır dostum. Aşağı düştü, ölmedi be, zombiye bak. Ağzına tüküreyim. O neydi lan? Tank, Allah'tan gel o. Kaç. Salak ya. Gidip seninle uğraşamam. Şuraya bir tane atayım molotof. Ağzına tüküreyim, burası çıkmaz sokaktı. Ha. Ay geberdi. Bir dakika elli saniye, iki dakika olacak şimdi. Hadi. Alev gitsin de çocuğu kurtarayım gidip. İkinci tank mı olamaz. Galiba yakında öleceğiz. Gidip adamı kurtarmam lazım. What the fuck? Bu nasıl olur ya? Allah aşkına biri bana bunu söyleyebilir mi? Kız arkamda, en azından kız dili kopar lan, elinin dibinde. Ve arkadaşlar öldüm. Bu bölümde bu kadar. İyi eğlenceler. Eğlenceniz bol olsun. Cesedim de burada.